Arkadaşlar selamlar, çok önemli bir noktadan bahsedelim. Biraz da kafanızı karıştıran bir nokta açıkçası. Osmanlı'da padişah değişikliği amacıyla yaşanan ya da padişah değişikliğiyle sonuçlanan bazı meseleler. Hemen bakalım. Edirne olayı ya da Edirne vakası. Arkadaşlar bu Edirne vakası Osmanlı Devleti'nde 2. Mustafa'nın saltanatını sonlandıran, kimin tahta çıkmasını sağlayan gelişme? 3. Ahmet'in tahta geçmesini sağlayan gelişmedir. Ülkeyi Edirne'den 2. Mustafa yönetiyormuş. Arkadaşlar böyle şey olmaz. Ülke İstanbul'dan yönetilir ama 2. Mustafa kendince ülkeyi Edirne'den yönetiyor. Devlet yönetimiyle pek ilgisi yokmuş ve o dönem yönetimde Şeyhülislam Feyzullah Efendi diye birini görevlendirmiş. Bu adam da pek sevilen bir adam değil çünkü devlet kadrolarına kendi adamlarını yerleştirmiş Feyzullah Efendi. O yüzden Osmanlı tarihinde Edirne olayı ya da Şeyhülislam Feyzullah Efendi olayıyla 2. Mustafa tahttan indirilmiş, 3. Ahmet ne yapmış? Tahta çıkarılmış. İşte 3. Ahmet tahta çıktıktan sonra da hepinizin bildiği 1718 Pasarofça Anlaşması imzalanacak ve Osmanlı Devleti'nde 3. Ahmet döneminde hangi devir yaşanacak? Lale devri yaşanacak. Lale devri de önemi neydi? Osmanlı'nın Batı üstünlüğünü kabul ettiği, batılılaşmanın başladığı dönemdi. Peki 3. Ahmet bir isyanla mı tahta çıkarılmış o zaman? Evet, Edirne olayıyla, Edirne isyanıyla tahta çıkarılmış. Ama aynı şekilde aynı padişah bu sefer ne olmuş? Patrona Halil isyanı çıkmış ve 3. Ahmet'i ne yapmışlar? Tahttan indirmişler. Bak o zaman Osmanlı tarihinde bir ilk yaşandı. Bir isyanla tahta çıkarılan ve yine bir isyanla tahttan indirilen tek padişah 3. Ahmet olmuş. Peki bu Patrona Halil isyanı hangi dönemi de sonlandırmış? Lale Devri dönemi. Biz ne diyorduk? Patrona Halil isyanı yeniliklere karşı çıkmış bir isyan değildir. Bu önemli. O dönemde devlet adamlarının zevk ve sefaya, keyfi yaşamlarına karşı çıkarılmış bir ayaklanmaydı. Peki Patrona Halil isyanının ardından, yani 3. Ahmet'in ardından hangi padişah tahta çıkarılıyor? 1. Mahmut, buna da dikkat edersiniz. Kabakçı Mustafa isyanı. Bu da arkadaşlar 3. Selim'in saltanat dönemini sonlandıran isyandır. 3. Selim Nizam-ı Cedid dönemi denilen bir dönem yaşatmıştı Osmanlı'da. Böyle güzel, ayakları yere sağlam basan köklü bir ıslahat süreci yaşanmıştı. Ve 3. Selim Kabakçı Mustafa isyanıyla tahttan indirildi ve bu Kabakçı Mustafa isyanı aynı zamanda hangi dönemi sonlandırdı? Nizam-ı Cedid dönemini sonlandırdı. Demek ki Patrona Halil isyanıyla Lale Devri dönemi sonlanıyor. 3. Ahmet tahttan indiriliyor. Demek ki Kabakçı Mustafa isyanıyla 3. Selim tahttan indiriliyor. Hangi dönem sonlandırılıyor? Nizam-ı Cedid dönemi, yani yeni düzen dönemi sonlandırılıyor.
Kuleli olayı dediğimiz olay Sultan Abdülmecit'i tahttan indirmek amacıyla çıkarılıyor. Dikkat edin, Kuleli Askeri Lisesi öğrencileri Abdülmecit'ten sonra kimi getirmek istiyorlar? Abdülaziz'i. Neden? Çünkü Abdülmecit döneminde iki tane temel sorun var onlar için. Birincisi Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi. İkincisi Islahat Fermanı'nın ilan edilmesi. Arkadaşlar, Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı Osmanlı Devleti dağılmasın diye azınlıklara hakların verildiği dönemler ve bu olaylar azınlıkların, gayrimüslimlerin toplumda bu kadar güçlendirilmesi Kuleli Askeri Lisesi öğrencilerini rahatsız ediyor ve ne yapıyorlar? Abdülmecit'i indirmek istiyorlar. Ancak bu olay başarısız oluyor. Herhangi bir şekilde padişah değişikliğine sebep olmuyor. Tamam mı? Bu bir düşünce, girişim ama başarısız. Çırağan baskını ise çok önemli. İkinci Abdülhamit'in saltanat döneminde yaşanmış bir olaydır. Arkadaşlar, 2. Abdülhamit 1876'da tahta çıkmış, 1909 yılında tahttan inmiş bir padişahtır. Tamam mı? Ve bu süreçte 2. Abdülhamit daha bak tahta çıkışından 2 yıl sonra 1878 yılında Ali Suavi tarafından tahttan indirilmek istenmiş ve yerine yeniden 5. Murat getirilmek istenmiş. Bakın 5. Murat 2. Abdülhamit'ten önce zaten tahtaymış. Tamam mı? Sonra 2. Abdülhamit getirilmiş. Şimdi yeniden 5. Murat getirilmek isteniyor. Ali Suavi Çırağan Sarayı'nı arkadaşlarıyla birlikte basıyor. Ancak o dönemde sarayda 7-8 Hasan Paşa. 7-8 Hasan Paşa ne yapıyor? Bu darbe girişimini engelliyor. Ali Suavi öldürülüyor. Çırağan baskını başarısız oluyor. Ancak 2. Abdülhamit'in psikolojisini bozan bir olaydır ve bundan sonra da kimseye güvenemeyecektir. Aklınızda olsun. Demek ki Çırağan baskınıyla Kuleli olayı başarısız olan darbe girişimleridir. Öğrendik. 1909 yılında 31 Mart isyanı ise şöyle olmuş. İkinci Abdülhamit arkadaşlar 1908 yılında ikinci kez meşrutiyeti ilan etmek zorunda kalıyor. Çünkü o dönemde İttihat Terakkiciler güçlendi, güçlendi ve ne yaptılar? Meşrutiyeti 2. Abdülhamit'e kabul ettirdiler. Meşrutiyetin kabul edilmesi demek padişahın gücünün, yetkilerinin sınırlanması demek. Çünkü meşrutiyet demek ne demek? Padişahın yanında bir meclis var, bir de anayasa var demek. Yani padişah yetkileri daralmış demek. Dolayısıyla 2. Abdülhamit bu dönemde 31 Mart isyanı çıktığında 31 Mart isyanının meşrutiyete karşı çıktığını görüyor. Demek 31 Mart isyanı neye karşı çıkmış? Meşrutiyet yönetimine karşı çıkmış. Demek ki meşrutiyeti gönderip monarşi yani eski sistemi getirmek istiyorlar. 2. Abdülhamit bu isyanın bastırılmasında etkili olmuyor. Ve o dönem Selanik'ten gelen hareket ordusu ki hareket ordusunun başında Mahmut Şevket Paşa var ve o orduda Mustafa Kemal de var. Mustafa Kemal hareket ordusuyla birlikte 31 Mart isyanını bastıracak arkadaşlar.
Bu isyan rejime karşı, Osmanlı'nın yönetim biçimine karşı çıkarılmış ilk isyandı. Bastırıldı ve bastırıldıktan sonra da tahttan indirilen padişah kim oldu? 2. Abdülhamit. Demek ki aslında 31 Mart isyanı 2. Abdülhamit'in tahttan inmesi için çıkarılmamış. Sonucundan olmuş, 2. Abdülhamit tahttan çıkarılmış. Buna dikkat edersiniz. Arkadaşlar, söylediğim şeyleri hızlı bir şekilde tekrar ediyorum ve videoyu bitiriyorum. Edirne olayı Osmanlı Devleti'nde 2. Mustafa'nın tahttan indirilmesinde, 3. Ahmet'in tahta çıkarılmasında etkili olaydır. Hatta biz bu olayı da ne diyormuşuz? Şeyhülislam Feyzullah Efendi olayı diyormuşuz. Tamam mı? 3. Ahmet tahta çıkarılmış. Peki 3. Ahmet hangi isyanla tahttan indirilecek? Patrona Halil isyanıyla. Peki 3. Ahmet Patrona Halil isyanıyla indirilince hangi dönemde sonlanacak? Lale Devri dönemi. Ben ne dedim? Patrona Halil isyanı yeniliklere karşı bir ayaklanma, bir isyan değildir. O dönem devlet adamlarının zevk, sefa ve keyfi tutumlarına karşı çıkmış bir isyandır. Arkadaşlar, Kabakçı Mustafa isyanı ise 3. Selim'in saltanat dönemini sonlandıran, Nizam-ı Cedid dönemini bitiren gelişmedir. Ve Nizam-ı Cedid dönemi yenilik dönemiydi, yeni düzen dönemiydi. Köklü, kalıcı, sağlam ıslahatlar yapılmıştı ancak bu dönem Kabakçı Mustafa isyanıyla sonlandı dedik. Kuleli olayı dediğimiz olay da başarısız bir girişimdi. Sultan Abdülmecit'i tahttan indirmek istediler ancak indiremediler. Çırağan vakası için ne dedik? 2. Abdülhamit'i tahttan indirmek istediler. Kim istedi? Ali Suavi. Ancak Ali Suavi 7-8 Hasan Paşa tarafından engellendi, öldürüldü ve Çırağan baskını başarısız oldu. O zaman Çırağan baskını başarısız bir girişimdir. Kim tahttan indirilmek, kim tahta çıkarılmak istenmiş? 2. Abdülhamit tahttan indirilmek istenmiş. 5. Murat tahta yeniden çıkarılmak istenmiş ama başarısız olmuş. 31 Mart isyanı da 2. Meşrutiyete karşı çıkan bir isyandır. Osmanlı tarihinde rejime yönelik ilk isyandır. Bu isyan Hareket Ordusu tarafından bastırılacak. Mustafa Kemal tarih sahnesine ilk defa bu isyanı bastırırken çıkacak ve bu isyanın ardından dikkat edin, sorumlu olarak 2. Abdülhamit gösterilecek ve 2. Abdülhamit tahttan indirilecek. Ne zaman? 1909 yılında. Bakın 1909. Peki 2. Abdülhamit'ten sonra kim gelecek arkadaşlar? 5. Mehmet Reşat, yani Sultan Mehmet Reşat gelecek. Trablusgarp Savaşı, 1. Balkan, 2. Balkan, 1. Dünya Savaşı hepsi Sultan Mehmet Reşat döneminde yaşanacak. Sonra Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandığında bakacağız ki padişah kim o dönem? 6. Mehmet, yani kim o? Vahdettin. Milli mücadelenin yaşandığı dönemde de Osmanlı'nın saltanatında kim olacak? Son padişah 6.
Mehmet. O zaman son bir cümle söyleyeyim, onu da not alarak dersi bitireyim. Osmanlı yıkıldığında yani 1 Kasım 1922 tarihinde saltanat kaldırılınca Osmanlı'nın padişahı 6. Mehmet yani Vahdettin'di. Ama şuna da dikkat, Osmanlı yıkıldığında son sadrazam kimdi? Ahmet Tevfik Paşa. ÖSYM bunu da önemsiyor biliyorsunuz. Osmanlı son sadrazam ya da son hükümet başkanı kimdir derse ne diyeceksin? Ahmet Tevfik Paşa. Peki Atatürk döneminin son başbakanı kimdi? Yani Atatürk vefat ettiğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanlık makamında, hükümet başkanlığında kim vardı? Celal Bayar. Bunları da not aldınız. O zaman kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi, tavsiye etmeyi unutmayın. Ben de Haziran'da 100.000'i geçeceğim inşallah. Hadi görüşmek üzere, bay bay.